Merhabalar dostlar, üyelerimizin ve abonelerimizin arkadaşlar hisselerini tabii ki değerlendiriyoruz teknik anlamda. Şimdi tabii ki hangi üyeler ve aboneler? Bakın arkadaşlar, aşağıdaki katıl butonunda, YouTube kanalımızdaki aşağıdaki katıl butonundan üye olan arkadaşlarımızın seviyelerini, son üç seviye arkadaşlar, bunları seçenlerin hisselerini değerlendiriyoruz. Bir de TikTok'taki profil kısmından abone olanların hisselerini değerlendiriyoruz. Şimdi arkadaşımız TikTok'taki abonemiz arkadaşlar hissesi Casa, Casa M T A Petrol diye istemiş. Şimdi şunu özellikle belirtmek isterim. Bu tür hisselerde arkadaşlar piyasa öncesi işlem pazarında olan hisselerde teknik çok fazla çalışması özellikle belirtelim. Yanıltıcı olabilir ama ısrarla istediği için kendisiyle yazıştığımızda. Şimdi bakın arkadaşlar, burada günlük ve haftalık olarak değerlendirmeye çalışacağım. Hissenin çok hızlı bir çıkışı ne zaman oldu? iki bin yirmi beşin Nisan ayında oldu arkadaşlar. Kaç liradan? elli liradan, elli sekiz liralardan yaklaşık olarak da iki iki buçuk kat hızla yüz otuz dokuz lira çıktı. Güzel bir destek noktası oluşturdu kendine seksen lira. Şu anda bakın bizim arkadaşlar fiyat desteğimiz seksen lira. Aklımızda bulunsun. Bunun dışında doksan iki lira Bollinger Bandı'nın desteği. Bakın bu ikisi arkadaşlar takip etmemiz gereken nokta. Hissede şu anda açıkçası fiyat yüksekken şu bölgede hacmin artması kısmen iyi ama bu düzeltme yapmayacağı anlamına gelmiyor. Gidişat arkadaşlar bakın belirleyecek olan nokta doksan iki liranın altına düşmemiş. doksan iki liranın altına düşmediği sürece hacimde gelirse yukarı yönlü olma ihtimali fazla. Bakın ihtimalden bahsediyoruz, olacak demiyoruz. Ama tabii ki seksen liranın altında ciddi bir gap var arkadaşlar. Bu gap de bizim için yaklaşık elli dokuz liraları işaret edebiliyor. Yani şu anda herhangi bir şekilde arkadaşlar şuradaki yükselişte bir bozulma şu aşamada gözükmüyor, onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi arkadaşlar bakın burada işlem hacmi kısıtlı olduğu için yani ne diyeyim şöyle arkadaşlar, yani günde altmış beş bin lot, yani şöyle diyeyim dört yüz beş yüz bin lirası olan hisseyi aşağı göçürtebilir. Yani dört yüz beş yüz bin liralık hissesi olan hisseyi o gün aşağı doğru göçürtebilir. Veya işte bir milyon olan da arkadaşlar yukarı doğru çakır çakır götürme imkanı olabilir en az iki tavan. Neyse velhasıl gelelim haftalık grafikleri arkadaşlar, bakın güzel düşeni kırmış gibi gözüküyor. En son zaten Nisan ayında hızlı bir çıkış, hacimli bir çıkış yapmış ve baktığımız zaman ortalama hacmi geçen sene arkadaşlar baktığımız zaman yüz bin civarındayken, lot civarındayken şu an iki yüz bin lot civarlarında ortalama hacim haftalık olarak konuşuyorum. Ve buradan arkadaşlar bakın destek noktamız bir defa elimizin altında kaç gözüküyor? seksen üç lira haftalığa göre de seksen üç lira aynı zamanda fiyat destek noktası olarak karşımıza kabaca çıkıyor arkadaşlar. Burası bizim için önemli bir nokta, aklımıza bulunsun. Hissede bir defa yeni bir zirve için yüz otuz altı liranın üzerine atabilmesi lazım. Ama hacim gelirse arkadaşlar bakın düşeni kırdığı için, bakın hatta düşeni kırdık diyoruz ama görsel olarak dedik bunu. Bir hemen trendimize bakalım arkadaşlar şöyle. Açısı çok da kıramamış arkadaşlar. Bakın şöyle hemen şu Bollinger'i de bir kapatalım şuradan. Daha rahat görelim. Arkadaşlar düşeni çok da kıramamış. Oraya tabii ki şey dedik. Bakın şurada düşeni kıramamış gibi gözüküyor. Çok net bir şekilde değil. Bunun dışında hemen aşağıda yine aynı bölgede bir de şuradan bakalım. Bu arkadaşlar hemen şöyle hoppa. Arkadaşlar kanal içerisinde yukarı aşağı gidiyor. Bakın bir kanal var haftalıkta.
Kanala dikkat etmek lazım. Bakın yukarıya değdirmiş ama yani e, açıkçası hacim olmadığı sürece, Bollinger bandının altına düşmediği sürece yukarı diyebiliriz. Yukarıda direncimiz şu anda kanal direnci olarak yüz yirmi, yüz otuz yüz otuz altı arası gözüküyor. Ama dediğim gibi e, eğer ki Bollinger bandının altına inerse ki şuradan hemen bakalım arkadaşlar tekrar. Bakın şu bölge seksen üçün altına inerse arkadaşlar ve elli sekizin de altına bir yaylanırsa sıkıntı olabilir. Yani burada dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar seksen, seksen üç, seksen sekiz aralığı, bunun altına düşmemesi. İnşallah yukarı yönde gider ama hacim artarsa arkadaşlar bana göre yukarı gitme ihtimali şu aşamada var. Ama hacim artarsa özellikle söylüyorum. Ama destek noktasının altına kırarsa da sıkıntı olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.